Değerli Kırşehir Sporlar, bu hafta sonu oynayacağımız Hopa maçında Kırşehir Spor'umuz için bir kampanya başlattık. Bağış kampanyası. Herkes gönlünde koptuğunca az olsun öz olsun Kırşehir Spor'umuzun için küçük de olsa bir katkıda bulunmanızı istiyoruz. Çünkü futbolcu arkadaşlara biliyorsunuz bu işler parasız olmuyor. Kampanya ile ilgili prim vermek istiyoruz. Bunun bilgisini paylaşmak istedim. İkincisi, pazar günü yine Hopa ile oynayacağımız maçta bütün Kırşehir halkı, Kırşehir Spor için stadyumumuza, Ahi Stadyumuna bekliyoruz. Ücretsizdir. Kapılarımız ardına kadar açık. Burada Çağatay Başkanıma, Mehmet Başkanıma, Murat Tekdoğan Başkanıma da selamlarımı iletiyorum. Sağ olsunlar, iyi ki de bu takımın başındalar. Ee, ben de Hüseyin Köksal olarak hepsine saygılarımı sunuyorum ve Kırşehir halkını pazar günkü maça mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Stadyumu dolduralım. Coşkuyla, gür bir şekilde eze eze bu maçı almamız gerekiyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Kolay gelsin.